Hafta oynuyoruz. Yani her zamanki gibi bugün aa, yeni bir dünya açtım. Çünkü yani Serkan'la oynadığımız dünyada ayrı kasılıyorduk. Arada iksir almamız gerekiyor. Game mode'a geçiyorduk. Ben bu sefer arkadaşlar güzel bir şekilde söyleyeyim. Ben bu sefer gerçekten iksir almayacağım. Yani yayın dışı öbür videolarımda bazen bazı şeyler alıyorduk Game Mode'dan. Artık almayacağım yani. Şimdi de zaten hayatta kalmaya başladım. Gördüğünüz gibi normal bir dünyada. İlk önce arkadaşlar bugünlük e, birazcık eşya toplayacağım. Sonra da güzel bir yer bulup sonraki bölümde de güzel bir villa yapmayı düşünüyorum. Yani bu bölümde büyük ihtimalle bayağı bir madene gireceğiz. Şöyle büyük bir maden yarığı buldum. Şöyle bir iki odun kıralım. Şöyle. Arkadaşlar böyle bu tarz videolar bir daha çekmemi istiyorsanız yani şeyler söyleyin. Mesela yani diyorsunuz ki abi Serkan abiyle şey yapı kapışması yapın. Şöyle böyle yapın. Makineler yapın. Silah makineleri mesela. Güvenli ev yapın. Yaparız yani arkadaşlar, bizlik sıkıntı yok. Ama işte biz yaz saatinde büyük bir ihtimal daha fazla video çekmeye başlarız. Arkadaşlar benim bu süredir neden video atmadığımı düşünenler varsa söyleyeyim. Ya video atacaktım. Çünkü yani bu aralar her gün okuluma okulum var. Okula gidiyorum. Yani çok vaktim olmuyor. Şöyle. Ben bir tane balta, bir tane de kazma. Bak. İlk önce taş kazayım. Zaten iksir alacak olsaydım oyunun başında alırdım. Yani almayacağım abi ya. Ama hileleri mecburen açtım çünkü envanter korumasını açmadım. Şey, hemen bir tane daha madene giriyormuş. Bari o madene gireyim. Ben neden giremiyorum?
Merhabalar. Ve arkadaşlar bu bölümde sadece gelişirim. Demir değilmiş. Ya şu bakırlar var ya, o ne, ne zaman eklendiyse çok saçma şeyler. Burada arkadaşlar hiç demiyorsunuz ki abi şöyle böyle oyunu bitir. Yorumlara yazarsınız. Abone olan hiç kimse yok. Ben hep tanıdıklarımdan abone oldum. Ya bir kişi bile abone olsa güzel olur ya. Asu, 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 su. Şöyle sekiz tane. Şöyle arkadaşlar. Şöyle küçük bir tarz ev yapacağım. Şöyle arkadaşlar dümdüz bir bölümde size dedim yani ev yaparım ev yaparım diye. Şöyle sanki yani üst gibi yapacağım. Biraz taşım olsun. Şuraya fırın altı odunum var zaten. Bak. Tamam arkadaşlar geldim. Taşlarım ısınmış mı? Tamam. Bence arkadaşlar bu kadar büyüklük yeterli. Ben şimdi buraya kaçacağım. Şöyle bir büyüklüğünü hazırlayayım. Sonra zaten ben hallederim. Bir tane yukarı odun toplamaya çıkacağımdan dolayı onu da mecbur yapacağım. Ay şurada taş olursa çok iyi. Sadece zaten bir iki yer koymam gerekecek. Şöyle bayağı az kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar altı tane ısıtsam yetiyor yani. Benim de odam inşallah bugün yeter. Isıtabildiği kadar ısınsın. Şimdi hmm, tamam. Şuradan bir çıkış yapsak. Nasıl yapalım? İlk önce şu evin duvarlarını bir tamamlayalım abi. Öp, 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 öp. Bir iki tane güneş alalım. Blokluk yapmayı düşünüyorum. Üç blok. Tek ümidim üç blok. Ah temiz. Tı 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 tı. Birazcık daha sadece taş ısıtmam lazım. Bu kadar. Şu ışıklandırmasını da hallettim. Ya, güzel oluyor ya. Yok. Şöyle tatlı bir yer oldu aslında yani. Güzel ya. Bakın bir tane daha ısınmış oldu. Yani biraz birazcık eksik kaldı ama. Arkadaşlar şimdilik benim bir işim çıktı, tamam mı? Hadi bay bay. Bugünlük videomuz bu kadar. Bay bay.